Posta gazetesinin manşeti: aşı olmamak için yarışmadan çekildi. Kim? Bu güzel hanımefendi. Türk anne ile Hollandalı babanın çocuğu olan Dilay Willemstein, 21 yaşında. Temmuz'da Hollanda güzeli seçilmişti. Ülkesini 16 Aralık'ta Porto Rico'da yapılacak Miss World'de, yani dünya güzellik yarışmasında temsil edecekti. Ancak edemiyor. Niye? Çünkü yarışmacılara koronavirüs aşısı yaptırma zorunluluğu getirildi. Dilay da aşı yaptırmayı reddetti ve yarışmadan çekildi. Hollanda'yı ikinci güzel Lizzie Dobbe temsil edecek. Aşılı Lizzie Dobbe gidecek. Aşısız Dilay Willemstein kariyerinden vazgeçecek. Enteresan bir haber. Üzerine çok konuşmaya gerek yok. Zaten orada her şey belli.